Kim blok satış yapıyor? Daha doğrusu Altınay savunmayı kim böyle tavanda tutmayı becerebiliyor? Küçük yatırımcılar, satmayan küçük yatırımcılar bence bu dirençleriyle Altınay'ın tavan bozmasını engelliyor diyebiliriz. Kapanışa doğru yirmi milyon lot kadar satış geldi Altınay'da. Ama tavan kapatmayı bildi. Hareket Proje tavan, Onur Yüksek Teknoloji tavan gayet güzel. Şöyle baktığımızda Altınay'da kapanışa doğru elli dokuz milyon lot tavanda alış emri vardı arkadaşlar. yirmi milyon lot satış geldi bugün. El değiştirdi. Şöyle baktığımızda el değiştirme oranı yüzde elli ikiye ulaştı. Sabahki videomuzdan hatırlarsanız ne dedik? yüzde ellilere geldiğinde el değiştirme oranları artık tavan bozulmuyorsa ya da tabana gitmiyorsa, artı iki, artı üç, artı beşlerde kalıyorsa artık bundan sonra tabana gitmez, sahiplenmiştir küçük yatırımcı. Gerçekten de öyle oldu. Şurada hatta Borsa Filozof paylaşmış, bakın dokuzuncu işlem günü tavanda altmış milyon lot bekleyenle kapattı diyor Altınay. Kapanışa yakın kurumlar blok mal sattı. El değiştirme oranı yüzde elli üçe geldi. Yarın almak isteyen küçük yatırımcı alabilir diyor. Doğru ama bence yani bu saatten sonra tavana alış emri girmek gerçekten sıkıntılı. Ama tebrik ediyorum. Gerçekten de Altınay savunma son aylarda halka arzlar içinde en güzel performansı gösteren şirket oldu. Demek ki uzun vade biriktirecek kişisi çok. Gelelim hareket projeye. Hareket projede de bugün sekiz milyon lot el değiştirmiş arkadaşlar. Ve tavanda bekleyeni de sabahki otuz üç milyonları unutun. yedi milyon lota kadar düşmüş, sekiz milyon lota kadar düşmüş. yüzde kırk bir el değiştirme oranına ulaşmış. Dördüncü işlem gününde dördüncü tavanında arkadaşlar. Onur Yüksek Teknoloji'de bugün ilk işlem günü, ilk tavanını yapıyor. dört yüz otuz dört bin lot satıldı. yüzde iki nokta iki el değiştirme oranına ulaştı. İlk günden Onur Yüksek Teknoloji yüz lira kar ya yirmi iki lotta. Değil mi? yüz lira kar gördüm ben bugün yirmi iki lotta. Ha diyeceksiniz ki ya yedi bin lot dağıtılan oldu, yüz lot dağıtılan oldu. Olsun. Olsun. İki, ilk günden de bu kadar satılır mı diye düşünmeden edemiyorum. Altınay'ın kapanışa göre blok satışı geldi. Altınay elli dokuz milyon lot alış emri var. Hareket projede kapanışta yedi milyon dokuz yüz bin lot alış emri var. Onur Yüksek Teknoloji'nin kapanışta on milyon lot alış emri var arkadaşlar. Umuyoruz yarın yeni gelecek halka arzımız hangisiydi? Şurada çok pardon.
Özyaşar Tel'le beraber onda da yarın ilk işlem günü, bakalım tavan açacağız. İnşallah. dört şirket aynı anda tavana gidebilecek mi? Hep beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Dediğimiz gibi üç şirkette, Altınay'da, Hareket'te, Onur Yüksek Teknoloji'de tavan serisi devam ediyor. Umuyoruz devamı da gelmeye devam edecek. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.